Hamilelikte kilo alımı konusunda da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani iki kişilik yemeyeceğiz. Bakıldığında normal kiloyla hamile kalan bir kadında hamilelik sürecinde 11-16 kilo almasını tercih ediyoruz. Yine çoğul gebeliklerde bu kilo alımı 17 ve 25 kilo arasında olmalı. Ancak hamilelikteki yaşınız, boyunuz, hamilelik başındaki kilonuz, bunların hepsi belirleyici olacağından hekiminizin önerisiyle hareket etmeniz doğru olacaktır. Peki hamilelik sürecinde aşama aşama bakarsak nasıl bir yol izlemek gerekir? İlk 12 hafta yani birinci trimester'da maksimum 2 kilo almanızı istiyoruz. Bazen bulantı kusmaların fazla olması ve bir adaptasyon süreci yaşamanızdan dolayı birkaç kilo verebilirsiniz. Ancak bu süreci maksimum 2 kilo ile geçirmek lazım. İkinci trimester'da ara öğünlere başlamanızı istiyoruz. Çünkü artı 300 kaloriye ihtiyacınız var. Bu ara öğünlerde bir avuç kuru yemiş yiyebilirsiniz, meyve yiyebilirsiniz, ufak bir salata yapabilirsiniz. Yarım porsiyon bir sandviç de sizin için bu 300 kaloriyi sağlıyor olacak. Gebeliğin ikinci trimesterında kilo alımı 3-4 haftada 1 kilo şeklinde olmalı. Üçüncü trimester 28. gebelik haftasından sonra başlayacak ve bu süreçte daha hızlı kilo almaya başlayacaksınız. İhtiyacınız olan kalori de artmış olacak. Günlük artı 500 kalori almanız gerekiyor. Bu süreçte de 2 haftada 1 kilo alarak hamileliği tamamlamanızı tercih ediyoruz. Yani toplamda sağlıklı bir kiloyla hamile kaldıysanız 11-16 kilo alarak hamileliği tamamlamanız doğru olacaktır.